Show TV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Sayın seyirciler, İran bir faciayla sarsıldı bugün. Bilinmeyen bir nedenle makinisti olmadan hareket eden akaryakıt ve kükürt yüklü tren kontrolden çıkarak devildi. İtfaiye ekipleri çıkan yangını söndürmeye çalışırken tren şiddetli bir patlamayla havaya uçtu. Patlamanın şiddetiyle yakındaki 5 köyün kerpiç evleri yıkıldı. Onlarca kişinin enkaz altında olduğu tahmin ediliyor. Faciada 200'den fazla kişi de öldü.
İran'da akıllara durgunluk veren bir facia yaşandı bugün. Akaryakıt, kükürt, gübre ve kimyasal madde yüklü tren çıkan yangın sonrası havaya uçtu. Patlamada en az 200 kişinin öldüğü, 400 kişinin yaralandığı açıklandı. Olay Nişabur kenti yakınlarında meydana geldi. Bir istasyonda bekleyen tren bilinmeyen bir nedenle makinisti olmadan hareket etti. Hafif eğimli raylarda kayarak hızlanan yük treni bir süre sonra kontrolden çıktı ve 51 vagondan 48'i devrildi. Sürtünmenin şiddetiyle bazı vagonlar yanmaya başladı. İtfaiye ekipleri olay yerine ulaşıp yangına müdahale ettiği sırada şiddetli bir patlama oldu. Patlamada 182 itfaiyeci öldü. Patlama sırasında olay yerinde inceleme yapan Nişabur kentinin vali, belediye başkanı ve itfaiye müdürü de hayatını kaybetti. Bir süre sonra facianın tahmin edilenden büyük olduğu çıktı. 10 kilometrelik alanda bulunan köylerdeki kerpiç evlerin patlamanın şiddetiyle yıkıldığı ve çok sayıda kişinin de enkaz altında kaldığı belirlendi. Yaralanan 400'den fazla kişi için acil kan çağrısı yapılıyor. Facianın gerçek bilançosu köylerdeki enkaz kaldırma çalışmalarından sonra belli olacak.
Sayın seyirciler, tartışmalı kamu yönetimi tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda görüşülüyor. Görüşmeler sırasında vekiller arasında zaman zaman tansiyon yükselirken dışarıda da protesto gösterileri vardı. Meclis önündeki protestonun yanı sıra Başbakanlık Müsteşarı Ömer Dinçer'in de konuk olduğu bir panel kamu çalışanları tarafından basıldı.
Attığınız laflardan, huysuzluğunuzdan, rahatsızlığınızdan belli olmuyor mu? Onu söylüyorum ben de. Bu yasa bir evvel geçsin. Doğrudur.
Meclis Genel Kurulu'ndaki tartışma